Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında tesis edilen sebze üretim alanımızdayız. 2023 yılında %70, 75 hibe ile 600 dönümlük bir alanda 215 adet çiftçimize domates, biber ve patlıcan fidesi dağıtımı gerçekleştirildi. Projeyle birlikte üreticilerimizin girdi maliyetlerini düşürmeyi ve yerinde üretim yaparak üreticilerimize daha ucuz ve güvenilir gıda sunmayı hedefliyoruz. Ben projemizin yerelde ilimize, genelde de ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum.